Sayın izleyiciler, Türkiye'nin Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Mersin Mut ilçesinde Çortak Mahallesi muhtarımız Osman Örs ile mahalleye dönüşen köye yapılan ve yapılması gereken hizmetler hakkında röportaj yapacağız. Muhtarım genç ve dinamik muhtarlarımızdan birinci dönem seçilmiş. Öncelikle muhtarımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz efendim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Kaç yaşındayız efendim?
Ee, otuz dokuz yaşımız.
otuz dokuz ama göstermiyorsunuz böyle.
otuz dokuz.
Yani otuz otuz bir civarında gösteriyorsunuz.
Vallahi köyün havasından olabilir.
Köyün havasından, evet. Şöyle Muhammed Bey köyü de gösterelim. O çam ormanlarının içerisinde arkadaşlar, içerisinde de bir hafif küçük bir derenin geçtiği şirin bir yerleşim yeri.
Aynen.
Köydü. Tüm şehir yasasıyla mahalle oldu. Ee, buranın işte kayısısı meşhur, bir de can eriği. Doğru mu efendim? Can eriği meşhur.
Caner'i meşhur.
E, sizin bu mahallede erken hasat galiba. Doğru mu efendim? Erken mi hasat yapılıyor?
Yukarı dere köylerine falan bakış erken oluyor burada. Hasat erken oluyor yani.
Evet. Kaç gün önce başladı bitti?
Ee, şu an bitik değil ama birkaç gün içinde biter. Kayısı hasadı falan biter yani.
Bitti. Evet. Bunun cinsi ne efendim?
Şu kayısı İskenderun şekerparesi diyoruz biz.
Evet.
Şimdi bu alyanaklarımız falan bitti.
Evet.
Bu en son olan kayısımız.
En son yetişen kayısımız.
Bununla sezonu kapatıyoruz.
Evet.
Evet.
Ee, rekolte ne durumda, fiyatımız? Ondan memnun vatandaş, üreticimiz.
Fiyatlar bu yıl iyi geçti. Güzeldi yani fiyatlarımız yine.
Evet. Vatandaşımızın yüzü güldü yani.
Yüzü güldü evet.
Evet. Çok şükür.
Erik'te de aynı. e, Kayısı'da desen yine aynı.
Evet.
Fiyatlarımız iyiydi.
Çok şükür arkadaşlar. Ya Mut'taki vatandaşlarımız Mut'un ismi gibi mutlu bu sene. E işte pandemiden dolayı tüm dünyayı saran koronavirüsten dolayı da işte vatandaşlarımız hep sıkıntıdaydı ama burada öyle hiçbir sıkıntı da yok gördüğümüz kadarıyla çok güzel.
Evet.
Çünkü temiz hava, köy havası, her taraf yemyeşil. Doğru mu efendim? Evet.
Yani doğru.
Vatandaşlar zaten bir araya gelme şansı da bulmuyor. Hepsi bahçesinde, tarlasında hasat zamanı olduğu için arkadaşlar. Onu da belirtelim. Ee, ama araştırmacı gazeteci olarak şunu özellikle tavsiye ediyorum. Mut'un kayısısını yemediyseniz ben kayısı yedim demeyin arkadaş. Doğru mu efendim?
Doğrudur.
Araştırmacı gazeteci olarak Türkiye'nin birçok ilini gezdik arkadaşlar. Mutlaka Mut'un kayısını yiyin diyoruz. Çünkü havası güzel. Mut'ta her şey tutuşuyor. Can eriği, inciri meşhur. Doğru mu efendim?
Zeytinimiz meşhur.
Zeytini meşhur.
Zeytinyağı.
Zeytini de güzel.
Evet.
Efendim bir de e, Antep fıstığı yetişiyor bölgede, baktım arkadaşlar.
Yetişiyor.
Mut fıstığı diyorum artık ben. Antep Antep kadar mut fıstık var burada neredeyse ya. Bir muhtarımıza sordum, beş bin hektar dedi fıstık var dedi kendi köyünde.
Antep'te
Sarıkavak'ta var.
Evet. Yani Antep fıstığı da arkadaşlar artık biz buna mut fıstığı diyeceğiz yani. Değil mi efendim?
doğrudur. Doğrudur.
Evet. Kaç hane nüfusumuz ne kadar efendim mahallemizin?
Şimdi seksen hane hanemiz var.
Evet.
iki yüz nüfusumuz var bizim. iki yüz iki yüz bir.
iki yüz, iki yüz nüfus var.
Evet.
Seçimlerde vaatlerde bulundunuz mu? Beni muhtar seçerseniz bir sulama göleti yaptırırım gibi.
Vaatlerde bulundum. Ee, yazmış olduğumuz dilekçelerim de var. Sulama göleti yaptıracağız, borularımız değişecek, hatlarımız değişecek, elektrik sorunlarımız e, bitecek.
Evet. Evet. Bunu alalım muhtarım. Evet, sizler şöyle.
Elektrik sorunlarımız bitecek diye e, bir yıldır da çalışmalar yapıyoruz.
Elektrikte sıkıntı var.
seksende, seksende döşenmiş olan e, ahşap direklerimiz, ağaç direklerimiz şu anda değişti. Demir direklere değişti.
Evet, onu da yakınlaştıralım Muhammed Bey.
E, daha değişilecek olan yerler de var.
Güzel, iyi olmuş. Burada da o tarafta da var. Evet.
E, boru döşeniyor şu anda. Sulama borularımız, evet, sulamayla ilgili e, boru döşeniyor.
Sulama ile ilgili. Ee, D S'den mi aldınız, Büyükşehir'den mi aldınız?
Büyükşehir'den aldım.
Büyükşehir. Kaç metrekare, kaç bin metre? Ne kadar?
E, bin iki
bin iki yüz metre.
bin iki yüz metre.
yüz, bin iki yüz metrekare.
Evet. Arkadaşlar işte biz her zaman söylüyorduk. Büyükşehir Belediye ve ilçe başkanlarımız da mutlaka artık tarımda köylümüze, çiftçimize destek olmasını istiyorduk. Bu yani burada nereden baksan on tane mahalleye görüşen köyde e, muhtarlarımız ve işte sulama kooperatif başkanlarımızla hep görüştük. E, Büyükşehir Belediyesi, Mersin Büyükşehir Belediyesi çiftçilerimize destek oluyor.
Teşekkür ediyoruz başkanımıza da, Vahap başkanımıza.
E, Vahap Seçer Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Desteklerinin devam etmesini bekliyoruz. Eğer çiftçimizin yüzü gülerse belediye başkanlarımızın da yüzü güler, değil mi efendim?
Tabii.
Evet, hem ülkemizin yüzü güler. Evet efendim, köy konağı muhtarlık odası var mı?
Ee, var, koyu konağımız var, e, muhtarlık odamız var ama şu anda aktif durumda değil.
Evet, içindeki malzemeler eksik, doğru mu efendim?
Malzemeler eksik var. Ee, onlar da bu süreç nedeniyle, e, virüs nedeniyle inşallah olacak yani.
iki bin yirmi birde inşallah, iki bin yirmi bir yılında biz mutlaka muhtar misafir geldiğinde ağırlayacağı bir köy konağı muhtarlık odasının tam dizaynlı olarak e, döşenmesini istiyoruz. Çünkü e, üretim yapıyor burada vatandaşlarımız. En azından ziraatçılarımız geldiğinde mahalle sakinlerine briefing verecek güzel bir e, sosyal tesisin olmasını istiyoruz.
Evet.
Evet, e, altyapısı yapılmış mı efendim? Kanalizasyon var mı?
Kanalizasyon e, şu anda yok köyde. Yani altyapısı başlanmadı.
Altyapı yok, evet.
Normal e, logar dediğimiz logar sistemi, e, meskinin şeyleri geliyor.
Logar sistem, evet.
Vidanjör çekiyor.
Büyükşehir gelip çekiyor.
Büyükşehir çekiyor yani.
Çekiyor gidiyor. Evet ama alt, altyapı olsa daha iyi değil mi efendim?
O hizmeti veriyor. E, altyapı olsa daha iyi olur tabii.
Vatandaşlarımız. Efendim, çocuk parkımız var mı?
Çocuk parkımız e, yerini de göstereyim. Yerini geçenlerde Mut Belediye'miz hazırladı.
Şu karşı taraf, evet.
Şu borunun yıkıldı olan yer. Köyün de merkezi burası.
Borular da orada galiba değil mi? Gelen borular da.
O, o şahsın bu.
Borular şahsa ait.
Şahıs boru mu? Evet.
Damlama sulamaya dönülüyor artık köylerde.
Şahıs. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Ee, onu da görüyorum, mutlu oluyorum. Ee, damlama sulama sistemiyle ağaçlar daha iyi sulanıyor. Ee, Sulama şeyi e, daha uzuyor en azından. Doğru mu?
Suyunu daha rahat alıyor, e, gübresini daha iyi alıyor.
Günü. Daha rahat alıyor. Evet. Aynen. Damlama sulama sisteminde üreticilerimizin tamamının geçmesini istiyoruz. Hem de kendileri için de iyi değil mi efendim?
Evet. Su kaybımız olmuyor, zararımız olmuyor.
Evet. Vanasını açar, yavaş yavaş sulanır ağaçlarımız.
Tabii tabii.
Evet efendim. Vatandaş şimdi Mut'ta seçim yapıldı. Ee, halk, halkın sizden istediği, ya muhtarım şu hizmeti mahallemize yaptır dediği hizmet var mı efendim? İsteği.
Var.
Ne bunlar efendim?
Ee, öncelikle bu sulama suyumuzu e, bir düzene sokmamız. Düzene almamız yani.
Evet, borular gelmiş.
Borular geldi. Ee, yukarıda bizim dört beş tane pınarımız var.
Evet.
Kaynağımız. Şu an derede akıyor zaten.
Evet. Akıyor, şu sesi geliyor şu anda.
Bu su senenin sekiz ayı boşa akar.
sekiz ay.
sekiz ay boşa akar. Geriye kalan dört ayda da millet kazma kürek su kavgası ediyor yani.
Evet.
Tartışıyor.
O zaman suyun basılacağı uygun bir havuz yapılmalı.
Bunu havuz yapılacak. Bir de e,
Evet. Oradan damlama sulama borular döşenmesini istiyoruz arkadaşlar.
aynen.
Ee, iki bin on iki yılında Isparta'ya gitmiştim. Baktım damlama sulama sistemine geçiyor köylerimiz orada. Çok mutlu oldum. iki bin yirmi yılındayız. Artık bu hizmette bak su akıyor, sesi buraya geliyor arkadaşlar. Az sonra orada da resim çekip yayınlayacağız. Onu da o suyun bu mahalle sakinlerinin bahçesine akıtılmasını istiyoruz.
Evet.
Evet, güzel efendim. Başka istedikleri var mı? Pazar, bu kayısı ve caneli meyve alım merkezi var mı?
Meyve alım merkezi aşağıda bizim Kurtsuyu köyümüzde kooperatif kooperatifimiz var.
Aşağıda var. Evet.
Orası hal var. Orada alım yeri yapılıyor.
Güzel, orada birlikte yapıyorsunuz iki mahalle.
Ee, birlikte yapılıyor, evet.
Güzel, hem ana yol üzerinde Mersin, Kara, Karaman, Karayolu'ndan arkadaşlar.
Evet evet, ana yol üzerinde.
Güzel. E, yakın zaten, yaklaşık bir buçuk kilometreye var ya yok.
Ürünlerimizi orada değerlendiriyoruz yani. Yakın.
Doğru mu efendim?
Evet evet.
Evet. Evet, Sulama Kooperatif Başkanımıza bir e, çevirelim. İsim neydi?
Nazmi Kaya. Nazmi Kaya.
Nazmi Kaya, evet. Kartan Kaya'dan geldin, Kaya Kaya galiba.
Ee, geldim Kaya Kaya Kaya.
Doğru mu efendim? Evet. Ee, sıkıntısı, sorunu var mı efendim? Sulama Kooperatifinin.
Sulama işte sıkıntısı aynı muhtarımızın anlattığı gibi bu su akıyor boşa.
Boşa akıyor.
Biz birazını şuradan aldık dereden, o cevizin oradan. Her neyse dörtlük, üçlük boruyla karşıdan geçen ana boruya ekledik.
Evet. Evet.
E bizim mahalleden gelen vardı, o Ceyran'a çıkıyor. O da Cazibe'yle üç dört sene oldu.
Evet.
Onu da Cazibe'yle getirdik geldik de. Şimdi ikisi birleşiyor, bu tarafa gidiyor. Yalnız bizim bu akan su boşa gidiyor.
Boşa akıyor. Bunun da yukarıdaki arazilere verilmesini istiyoruz.
Yukarıdan dilekçelerimizi de verdik.
Evet.
Muhtarımızla beraber devlet işlerine verdik.
Devlet su işlerine mi verdiniz?
Devlet su işleri.
Yukarıda beraber yerini de gösterdik.
Evet. Su akar, tüp bakar cümlesini tersine çevrilmesini istiyoruz burada arkadaşlar. Su akıyor yazlık sekiz ay. Bu suyu işte burada işte can eriği suyu da sever, kayısı da suyu seviyor. Mutlaka bu suyun mahalle sakinlerine kazandırılmasını istiyoruz. Türkiye'nin sesi olarak biz halkımızın yaşantısını Kendilerini seçmiş olduğu temsilci olarak muhtarlar vasıtasıyla tüm dünyaya ve yetkililere duyuruyoruz. Amacımız burada tüm şehirlerde mahalleye dönüşen köylere yapılan ve yapılması gereken hizmetler, çiftçilerimizi, köylümüzün e, sakinlerini, istek ve önerilerini işte tüm dünya ve yetkililere duyurmak. Muhtarımıza da Türkiye'nin Sesi Gazetesi.
Bir de şey var.
Evet, buyurun.
Bizim pınarlar hep dere yataklarında.
Evet.
Şimdi bir afat geldiği zaman sel ka- kapatıp gidiyor.
Sel kapatıyor onları. Evet.
Mesela şurada biz muhtarla bakarken şurada borumuzu sel geldi aldı götürdü gitti.
Islah yapılmalı diyoruz. Doğru mu?
Yani biz bunun için ben dilekçe de verdim Büyükşehir'e toplantıda.
Ge- geç kalmış. Bu da hizmet. Evet. Evet. Dere ıslahı yapılmalı.
Ya dere ıslahı yapılması için koruma altına alınmalı gözyaşları.
Gözlerin koruması koruma altına alınmalı diyoruz. Evet. Teşekkür ederiz Sulama Birlik Başkanımıza, Kooperatif Başkanımıza, Osman Örs Başkanı, muhtarımıza da Türkiye'nin Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için ve gazetemizin yayın hayatına devam etmesi için gazetemizi desteklediği için teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ediyoruz Süleyman Bey.
Biz de teşekkür ederiz.
Ee, Türkiye'nin sesi, köyümüzün sesi olduğunuz için. Allah razı olsun.
Cümlemizden efendim. Bizim amacımız halkın sesini tüm dünyaya duyurmak.
Biz de